Arkadaşlar herkese merhaba. Banyo dolabı seçerken nelere dikkat ediyoruz, nelere dikkat etmeliyiz? Bununla alakalı bir video hazırlamak istedim size. Şimdi eğer toplu kullanım diyebileceğimiz, yani bir ebeveyn banyosu değilse, bir genel banyoysa bu alana daha çok temizlik malzemelerini yerleştirebilirsiniz. Öyle olunca ben size kapaklı bir ünite tavsiye edeceğim. Ancak toplu bir alan değilse, daha ebeveyn banyolarının kullanılacağı bir alansa orada şimdi birazdan göstereceğim ürünü seçeceğiz. Eğer bir ebeveyn banyosu ya da bir çocuk banyosu ise çekmeceli ürün kullanımı içerisine yerleştireceğiniz ürünler dolayısıyla çok daha konforlu bir kullanım sağlar size. Zira arka kısımdaki yerleştireceğiniz malzemelerinizi de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir diğer önemli detay, lavaboda benim en çok tavsiye edeceğim tasarım aslında şöyle düz etajerli lavabolar dediğimiz ürünleri seçebilirsiniz. Çanak lavabo dediğimiz sistemleri daha çok misafir alanlarına kullanabilirsiniz. Ve bir diğer önemli detay, eğer dar bir alanınız var ve saklayacağınız, banyoya yerleştirmek isteyeceğiniz malzemeniz çok ise yerinizi burada mesela altmış beş santimlik bir lavabo görüyorsunuz. altmış beş santimlik, altmış santimlik bir lavabo yeri ayırabilirsiniz. Yani aslında altmış beş santimde çok rahat el yıkayabilirsiniz. Bu yeterli bir alan olur. Hemen yanına da şöyle bir boy dolabı ilavesiyle saklayacağınız malzemelerin, banyoda istifleme yapacağınız malzemelerin fazlalığını arttırabilirsiniz. Eğer banyoda bir, e, kapaklı, çekmeceli saklama ünitesine ihtiyacınız yoksa şöyle açık raftan, açık üniteden oluşan takımları da seçebilirsiniz.